Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar uzun süredir üstünde çalıştığım şu küçük cetvelimizin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha önce takip edenler varsa bir ara şu tarzda cetveller çıkartmıştım. Sonradan fark ettim ki cetvellerde çizgi çektiğimiz zaman çizgilerin aralıkları bazen eşit olmuyor arkadaşlar. Bazen şu ahşap şöyle aşağı yukarı böyle esneme yapabiliyor. 2 milimlerde, 3 milimlerde pek olmuyor ama 1 milimlerde falan acayip derecede esneme oluyor arkadaşlar ve çizgilerin arası eşit olmuyor. Onu fark ettim. Daha farklı ne yapabilirim diye düşünürken yurt dışında birisinde bu tarzda bir cetvel gördüm. Ben o cetveli bir iki adım daha ileri götürerek geliştirdim, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bu cetveli Instagram'da ve WhatsApp hikayelerinde paylaştığım zaman birçok arkadaş bunun nasıl işe yaradığını, nasıl çalıştığını, ne işe yaradığını dahi soranlar oldu. Ne işe yaradığını soran arkadaşlar için söylüyorum. Kaligrafide atıyorum 1 milim, 2 milim, 3 milim uçlara göre biz yazılarda belli boşluklar bırakıyoruz. Bunlar böyle kafamıza göre değil, belli orantılarda bırakıyoruz. Mesela normal dik yazılar için 3'e 5 oranını bırakıyoruz. Atıyorum italik yazılarda bazen 3'e 6 oranında bu yazıyı kullanıyorlar. Biz de bunu milimlere göre çizip cetvelle, normalde cetvelle böyle tek tek çizip ona göre yazı ve kompozisyon oluşturuyoruz. Bu atıyorum 3 milim 4 milimlerde bazen kolay olabiliyor ama 1 milimlerde, 1,5 milimlerde bunlarda çok böyle işkence olabiliyor bazen çizgileri çekmek. Bununla ilgili geçmişte birçok kişi böyle çalışmalar yapmaya çalıştı. Bir kişi hatta kalemle yapmıştı, onu hatırlıyorum. Kalemleri böyle koyduğu zaman çok kısa bir sürede bu kompozisyon çizgilerini, yani satır çizgilerini çok hızlı bir şekilde çizebiliyordunuz. Ben dediğim gibi yurt dışında bunu gördüm ve ben bunu biraz daha geliştirdim arkadaşlar. İsterseniz nasıl çalıştığını, nasıl kullanmamız gerektiğini size kısaca anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu cetveli ilk yaptığım zamanlarda sadece 1, 2 ve 3 milimi koydum. Ondan sonra dedim ki neden ara ölçüleri de koymuyorum? Çünkü bunlar da mevcut, kullanılıyor. Acaba sıkışır mı falan derken 1 milimden başladım. 4 milime kadar bütün uçları koydum. Ondan sonra yani şu cetvelin ilk halinden son haline kadar böyle keşke getirseydim, onları da görürdünüz. Böyle 5-6 sefer bu cetvel böyle değişti. En son halini aldı. Ondan sonra da sizlerle paylaştım zaten. Şöyle size yakından cetveli göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde üstünde numaralar var. 1 milim için, 1,5 milim için, 2 milim, 2,5, 3, 3,5 ve 4 milim. 4 milimden daha fazlasını yapamadım. Hatta 4 milim için sadece bir varyasyonunu koydum. Bir de burada iki varyasyonlu var arkadaşlar. İlk varyasyon olan şu ilk sıradaki, şöyle ışığa doğru tutayım gözükmüyor.
İlk varyasyonda, yani ilk sıradaki eşit aralıklarla 1 milime göre mesela 1 milim için 5 ile çarparsak 5 milim aralıklar koymamız gerekiyor. 5, 5, 5, 5, 5 aşağı iniyor. İkinci sırada da bu güzel yazı defterlerinde hani böyle görmüşsünüzdür. Esas kullandığımız çizgi aralıklarını veriyor. Yani 5'e 3 ölçü aralığını veriyor. İlk dediğim mesela 2 milim için 5 kare ölçüsünü alırsak arkadaşlar, küçük harfler için konuşuyorum. Birer milim arası olması gerekiyor. İkincisinde de o esas kompozisyon düzenimizi veriyor bize. Yani bunu isterseniz çizerek size daha kolay anlatabilirim arkadaşlar. İsterseniz şöyle çizmeye başlayalım. Şimdi daha ölçüler, şöyle biraz daha yakınlaştırayım kamerayı. Netleyelim. Ölçüler daha net olsun diye isterseniz ilk başta 2 milim çizimini göstereyim. Bunun için bir tane daha böyle düz cetvele ihtiyacınız oluyor. Normal bir cetvel kullanmaktan ziyade böyle gönye tarzında mıydı? Böyle hani üçgen bir cetvel vardı ya. O tarzda bir cetvel alırsanız böyle yazacağınız kağıdın kenarına koyarak daha düz çizgiler elde edebilirsiniz. Ben şu an sadece size nasıl çizildiğini göstermek için şu cetveli kullanacağım. Mesela 2 milim için çizgilerimizi çekelim. Mesela buraya koyduğum zaman çekiyorum. Ve üst çizgimizi de, yani büyük harf için olan çizgiyi de şu üstle çiziyoruz arkadaşlar. Ben burada üst çizgiden çektiğiniz zaman burada bir hafif bir büyüme olacağını düşünerek ben o payı da hesaba katarak bu çizgilerin konumunu ayarladım. Yani bütün çizgilerin, bütün milimlerin en üst çizgisini burayla çekiyorsunuz. Birazdan 3 milim için olanı da gösterdiğim zaman daha iyi anlayacaksınız. Mesela bu şekilde çektiğim zaman şu şekilde gördüğünüz gibi bu 2 milim için, boğazım çok fazla kurudu. Çay bile şu an etki etmiyor arkadaşlar. Yani şu 2 milim için şu arasına 5x dersek şurasını da 8x, yani şu büyük harfin kullanacağımız yer, pardon, şurası 8x, şurası da 3x oluyor. Alt kuyruklu harfler için olan yerde 3x olmuş oluyor. Yani 5'e 8 ölçüsü kullanmış oluyoruz biz burada. Yani x dediğimiz şey de ucun ölçüsü 2 milim olduğu için buranın 10 milim, buranın da 6 milim olması gerekiyor. Şu altın da 6 milim olması gerekiyor. Yani bu cetvelde ölçtüğün zaman tam ölçü şekilde ölçtüğün zaman bu ölçüyü alırsınız. Hatta cetvelin şu yan kısımları normal 5'er milim aralıklarla oluşturduğum bir cetvel, her türlü ihtimale karşı kullanmak gerekir diye buralarını cetvel gibi yaptım. Burayla da ölçtüğüm zaman oradan gözüküyor mu?
Tam olarak şu 2 milimin geldiği yerin 1 santim olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Yani normal kullandığımız yazıda 2 milim uç kullanıyorsak küçük harflerimizin ölçüsü 1 santim olması gerekiyor ki genelde kareli defterlerde mesela 2 milim uç kullananlar 2 kareye yaparlar küçük harflerini. Şimdi isterseniz 3 milim için de çizerek size nasıl çizildiğini göstereyim arkadaşlar. Yine şöyle odaklayalım. Şu an için yamukluğu pek önemli değil benim için, yani kağıttaki yamukluğu önemli olan çizimin nasıl olduğunu, ama göz kararı şöyle düzeltiyorum. Şöyle üst çizgisini çekiyorum ve 3 milimin çizgilerini çekmeye başlıyorum. Şöyle şuradan da üst çizgisini çektiğimiz zaman bu ölçümüz de arkadaşlar 3 milim için, yani yine burası 5x, burası 3x, burası da 3x arkadaşlar. Hatta şöyle 3 milim kalem var elimde, onunla size örnek göstereyim şimdi. Mesela bir K harfi çizeceğiz diyelim. Bunun üst çizgisi buraya, mesela A harfi çizeceğiz. A harfini de buraya L çizeceğiz. Yani bu şekilde. Mesela G, I çizeceğiz. Kaligrafi yazalım mesela. Mesela G harfinin alt tarafını da bu şekilde, yani alttaki 3x'lik yere kadar uzatıyoruz. Yani 3 milim için yazı düzeni bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bir diğer unsur olan italik kısmını, yani diğer baktığım, yurt dışında baktığım cetvelde buradaki açı 55 derecelik bir açıydı. Yani 55 dereceyi 360'a tamamlarsak 35 derecelik bir eğim vermiş tahmini olarak sanırım. İtalik yazıda da benim bildiğim 15 derecelik, yani yanlış bilmiyorsam 15 derecelik açıyla biz italik yazılar yazıyoruz. O yüzden buradaki açıyı da ben 75 derece yaptım. Yani buradan çektiğiniz zaman harflerinizi 15 derecelik bir eğim vermiş oluyorsunuz. Böyle bakın şu şekilde. Yani bunda yine şöyle cetveli koyup şöyle hızlı hızlı, yani çizgilerinizi çektikten sonra yine bu cetveli yardımıyla şöyle hızlı hızlı italik için kılavuz çizgilerinizi çizerek daha rahat şekilde italiğe elinizi alıştırabilirsiniz. Bu kaligrafi öğrencilerinin kullanacağı bir yöntem de oluyor. Bazen kaligrafide usta olan kişiler de mesela 1 milim şiir yazmak gerçekten bazen çile oluyor arkadaşlar. Onun kılavuz çizgilerini çekmek 2 milim, 1,5 milim, bu tarz işlerde gerçekten çok faydalı oluyor bu kılavuz çizgileri. Şimdi mesela B harfi yapacak olalım. Şöyle yanlış başladık.
Bakın gördüğünüz gibi italik şekilde buraya i'mizi yazalım. Bismillah'ın isini yazalım. Bu şekilde arkadaşlar hem italik şekilde kılavuz çizgilerinizi de oluşturabiliyorsunuz. 1 milimden 4 milime kadar bütün çizgilerinizi oluşturabiliyorsunuz. Yalnız 4 milimde sadece sığmadığı için büyük harfin, yani şu ilk iki satırın ilk iki kısmın olduğu yerleri koydum. Yani şu şekilde üst çizgimizi çekelim. Şöyle çektim ve bu şekilde 4 milimin, mesela buraya bir şu kalemi 4 milim varsayarsak bu şekilde mesela B harfi yapalım gene. Yani büyük harfin sığacağı ve küçük harfin sığacağı çizgileri çizebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunun alt devamını da getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl getiriyorsunuz derseniz, bunun alt çizgisini de çekmek istiyorsunuz diyelim. 4 milim için. Bunu çizgiyi buraya sıfırladım ve 4 milim üstünden böyle gittiğim zaman alt çizgisini çekiyorum. Böyle böyle aşağı kadar bütün çizgilerinizi oluşturabilirsiniz. Şöyle yeni bir kağıt getireyim arkadaşlar. Çünkü bu kılavuz çizgilerini bilen arkadaşların dışında bilmeyen arkadaşlar da olduğu için onlar için ufak bir bilgi daha vereceğim. Şimdi alt alta nasıl devam edeceğiz? Çünkü en çok sorulan sorulardan biri daha, aynı zamanda cetveli tanıtmanın yanı sıra da bu tarz şeyleri soran arkadaşlar vardı. Onlara da bir cevap olsun arkadaşlar, nasıl yapacaklarına dair. Bu sefer de 2,5 milim için yapalım. 2,5 milim için üst çizgimizi çektim. Çizginin birini çektim. Şöyle biraz daha uzatalım şunu. Ve küçük harf için olanı çektim. Bak ilk kısmını tamamladım. İkinci kısımda arkadaşlar şu çizgiyi buraya, cetveli buraya hizalıyorum üstten. Bakın devam ediyorum aşağı kadar.
Ve ikinci satır. Bütün satırlar bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde. Siz buraya mesela ne yazalım? Şunu 2,5 milim olarak düşünüp ona göre şey yapalım. Şimdi buraya B yazdınız diyelim. Yani bir alta doğru bir satır satır bir şeyler yazıyorsunuz. Buraya da G yazdınız. Yani aşağıya tekrar şu kısımla başlamamızın nedeni, mesela buraya G ile alakalı bir şey yaptınız. Buraya da D, aşağı geldiniz. Buraya da D harfiyle bir şey yazdınız diyelim. Normalde biz şu çizgiyi çekmemiş olsaydık, şöyle kameradan gözüküyor mu bakayım. Şu çizgiyi çekmemiş olsaydık bu D'nin üst kuyruğu, üst kısmı bu G'nin içine geçmiş olacaktı. Ama biz burada tekrardan üst kuyruğun geleceği yeri de biz düşünüp o boşluğu bıraktığımız için hiçbir şekilde karışma olmayacak. Bu şekilde yazmaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Bir diğer varyasyon da şu arkadaşlar. İki varyasyon var demiştim. Bu ilk kısımlarında olan yerlerde bazen eşit şekilde yazıp işte harf boyutunu iki katına çıkarıp o şekilde yazılar yazabiliyor bazı arkadaşlar. O da onun da bir ismi vardı. Bir şey stili deniyordu ama aklıma gelirse videonun açıklama kısmına eklerim. Bilenler varsa da aşağı yorum olarak yazsın arkadaşlar. Şu an aklıma gelmedi. Mesela 1 milim için çizgileri çekelim. Bu 1 milimi ilk sıradaki 1 milim, yani ikinci kompozisyon kısmında değil de ilk kısımdakilerden çekiyorum. Bakın bu sefer ilk kısımdaki şu, bak şu kısımdaki, biz hep şu ikinci kısımlardan çizgileri çekiyoruz. Bu ilk kısımlardaki çizgilerimiz de hep aralıkları eşit. Yani 1 milim için bura 5x demiştik ya, 1 milim için bura 5 milim, 5 milim, 5, 5, 5 aşağı doğru hep eşit gidiyor. Aynı kareli defterin çizgileri gibi aşağı iniyor. Bazen bu tarzda istifleme yapan arkadaşlar da olduğu için bu varyasyonunu bu cetvele ekledim. Yani şöyle düşünün, 2 milim için ya da 3 milim için yapalım. 3 milim için de ilk kısmında, yani 3 milim yazan yerin ilk kısmındaki yeri çiziyorum. Üst çizgisini çektim. Çizgisini çektim. Ve ikinci çizgiyi de çektim. Bakın gördüğünüz gibi aşağı doğru mesela inmek istediğim zaman buraya sıfırlıyorum. 3 milimin ilk yeri neresi? Şurası.
Bakın. Aralıklar hep 5x yani 1,5 santim arkadaşlar. Yani 1,5 santimi 15 milim. 5x demiştim ya. 3 milim için 15 milim yani 1,5 santim. Her aralık 1,5 santim arkadaşlar. Yani iki türlü varyasyonu da kompozisyonunuzda kullanabilirsiniz. Bazen arkadaşlar soruyor neye göre çizeceğiz? Bir şiir yazarken neye göre kompozisyonu oluşturacağız? O tamamen sizin kağıdınızın, kaleminizin ölçüsüyle ya da sizin yapacağınız eserde aklınızda mesela atıyorum ufak bir kağıda yazı yazmanız gerekir ya da geniş yazmanız gerekir. Ona göre kompozisyonunuzu oluştururken seçeneklerden birini seçip kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Çünkü bazen gerçekten bu konuda çok sık soru geliyor. Mesela adam bana diyor ki bir uzun bir söz yazacağım da diyor ya da şiir yazacağım. Hangi kalemle yazayım diyor. Hangi kağıda yazacağına göre değişir. Kağıdının büyüklüğüne göre değişir. Hani onun önce bir eskizini yapacaksın, kompozisyonunu oluşturacaksın. Ona göre kalem büyüklüğünü belirleyip ona göre kılavuz çizgilerini belirleyip çizip yazacaksın. Evet, bu şekilde bir video oldu. Hem cetvelimizi tanıtmış olduk. Bu gece inşallah bu videoyu hem hazırlayıp yükleyeceğim hem de cetveli web sitesine ekleyeceğim arkadaşlar. Biraz böyle karışık bir video oldu. Ben bunu montajda biraz düzenleyeceğim ama bakalım ortaya ne çıkacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle biraz sohbet tadında olsun istedim. Çayımı da zaten buraya alıp nefesimin yetmediği yerde, boğazımın böyle tıkandığı yerlerde ara ara yudumlayarak sizinle sohbet tadında bu cetveli inceledim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Bu arada yeni kanalımız Atölye İşleri arkadaşlar. İsmi değişmezse Atölye İşleri olacak. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.